1 Ocak 2021 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Melih Bulu Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atandı. Akademisyen ve öğrenciler kayyım olarak tanımladı. Eylemler başladı. Bulu 6 ay sonra biter dediği eylemler sonucu yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 14 Temmuz 2021 tarihinde bir kararnameyle görevden alındı. Yerine Mehmet Naci İnci atandı. İnci kendi kadrosunu kurdu. Genel Sekreterliğe Hasan Fehmi Topal'ı getirdi. Kayyum karşıtı eylemler 2 yıldan fazladır sürerken akademik vurguna bir de ekonomik vurgun eklendi.
50 tane işletme.
50'ye yakın. 40 ile 50 arası.
Birçoğunu çıkartacaklar yani. İstemiyor.
3 kişi hariç hepsini.
Hepsini.
Üniversitede 8 yıldır işletmecilik yapan esnaf Sebahattin Bozkurt, kayyum döneminde sözleşmesinin uzatıldığını söyledi.
Burayı tekrar bir ihaleye açtılar. İşte ihaleye 5 tane firma katıldı. Ben de katılmıştım tabii ki. Bir senelik sözleşme yaptılar. İlk ihaleler bir sene oluyormuş. Bize dediler ki 3 ay önce sizi çağıracağız ve çağırdığımızda eğer anlaşırsak tefe tüfeğe göre tekrar devam edeceğiz.
Sıfırdan tekrar işletmeyi yarattığını kaydetti. Bulu zamanında atanan Genel Sekreter Nedim Malkoç'un görevden alındığına dikkat çekti.
Naci Hoca ile tartışmalardan dolayı Naci Hoca onu yolladı. Bura Derneği geldi buraya.
Yerine atanan Hasan Fehmi Topal'ın yetkilerini hatırlattı.
Ne yazık ki şu anda yönetim komple Bura Derneği'nde ve Bura Derneği'nin başkanıydı şu andaki genel sekreter.
Mehmet Naci İnci tarafından Topal'a yönlendirildiklerini ancak Topal'ın görüşmeyi kabul etmediğinin altını çizdi.
Naci de kim oluyor yani? Eşyalarınızı toplayın gidin, bana mı sordunuz diyor buraya geldiğinizde.
6 Ocak'taki tahliye kararıyla öğrencilerin de işsiz kalacağını söyledi.
Zorla gittim odasına, kapıda bekledim. Görüşmem lazım çünkü canım yanmış yani bu kadar masraf, bu kadar insanlar işsiz kalacak, bu kadar işçi çalışıyor. Yani bir de benim burada bütün Boğaziçi Üniversitesi'nde çalışan öğrenciler hep bende çalışır.
Ödemelerinin olduğuna dikkat çekti.
Ben toptancılara önümüzdeki ayların kına almışız, her şey yapmışız, çek vermişiz insanlara, toptancıların ödemeleri var.
Çek kesmiş. Senet üretmiş.
Biz mesela özel günler var, hocalar burada yemek veriyor 2 ay sonra, 1 ay sonra onların ödemelerini alıp kullanmışız. Biz şimdi nasıl onları geri alıp nasıl vereceğiz?
Bir sistem kurulduğunu kaydetti.
Tek şey, bunları hepsini buradan yok edelim. Kendi sistemimizi kendimiz kuralım, kendi işletmelerimizi kendimiz getirelim.
Evet.
Yaptıkları tek şey önümüze bir kağıdı koyup ve bizi burada defnetmek. Kendi bildikleri kişiler duruyorlar. Ya ben buraya 15 milyondan fazla masraf etmişim. İhaleyi kazanan firma gelecek diyecek ki arkadaşım çık. Ben de diyeceğim ki ben çıkmıyorum. Gel beni çıkart.
Benim eşyalarımı da almayacağım. Getir eşyalarımı koy, bahçenin içine koyacağım. Benzin döküp yakacağım.
Bozkurt, biz kazanacağız dedi.
Ama biz bu işin peşini bırakmayacağız. Biz haklıyız ve kazanacağız.
Asla.
23 Aralık'ta işletmeler için gizli ihale yapıldı. İhaleye alan şirketlerin ismi açıklanmadı. İşletmelerde hala eski sahipleri bulunuyor. İsminin açıklanmasını istemeyen bir başka işletmeci ihaleye girmelerinin yasaklandığını söyledi.
Yasal tüzüğü olarak burası açık ihaleyle, yani herkesin hakkı olan bir ihaleyle ihaleye sunmak zorundasın. Kapalı zarf usulü veya kendi ailene, kişine, adamına, elemanına, firmana, ona buna yapamazsın bunu.
Hukuki yollara başvurduğunu hatırlattı.
Benim kaç gün evvel de mahkemeye yönetmeyi durdurma kararı şeyim oldu. Mahkemeye başvurum oldu. Onun da şu anda şeyini bekliyorum. Sonucunu bekliyorum.
İşletmesini satın alırken yaşadığı zorlukları da dile getirdi.
Menfaat sağlayamadıkları için biz kendi etkinliğimizde işlerimizi yaptığımız için zor da olsa, çünkü 2 sene bir inşaatı sürdü oranın ve buna rağmen biz orayı bitirdik.
Yatırımının tutarını paylaştı.
Benim toplam hem kuzeydeki güneydeki yerinde 72 milyon TL benim yatırımım var. Bunu kim verecek?
İşgaliye durumunda olduklarını ifade etti.
İnsanların kontratları bitti ama yenilmesi gerekirken insanları işgaleci durumuna düşürüp kira ödediklerinin normalinde daha bir katı daha fazlasını ödetme olarak her ay tahsil ediyorlar.
Fazlası.
Bir çete yapılanması olduğuna dikkat çekti.
Burada bir proje var. Burada bir yapılandırma var. Burada bir vakıf kurulacaktı. Biz bundan haberimiz yoktu. Burada sonuçta geldi, BURA Vakfı kuruldu.
Mehmet Naci İnci ve Mehmet Fehmi Topal'ın görünürde olduğunu söyledi.
Buradaki dükkanları toparlayıp bir çatı altında birleştirip eylemin içerisine katıp kattıktan sonra zamanla da buradaki Boğaziçi'ni temizleyip bunu karşı tarafa taşımak, Anadolu Hisarı'nı aldılar. Burayı oraya taşıdıktan sonra burası 7 derya, bakınız Boğaz gören milyonlarca metrekarelik bir yer. Burada geleceğin 3-5 sene sonra projeleri var.
Proje dedi ve devam etti.
Başında AK Parti milletvekili İffet Polat var. Burayı yöneten, bu vakfı kuran, kurduran ve bu vakfın yani buradaki hem de kurucularından İffet Polat var. İffet Polat Hanım'ın haricinde hiçbir şey. Bence burada bu insanlar burada kukla.
İşletmeciler Berat Albayrak'ın eski danışmanı Fehim Paluluoğlu'nun konumunu hatırlattı.
Berat Albayrak. Özel kalemiydi ya, Fehim Palulu.
Danışmanlığını ya da yaptı.
Danışmanlığını yaptı.
Genel Sekreter Hasan Fehmi Topal'ın da CV'sini Berat Albayrak'a gönderdiği ortaya çıkmıştı.